Kanal D'nin büyük ilgi gören dizisi İnci Taneleri, dramatik hikayesi ve derin karakter analizleriyle izleyiciyi ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Başrollerinde Yılmaz Erdoğan, Hazar Ergüçlü ve Kubilay Aka gibi başarılı isimlerin yer aldığı bu etkileyici yapım, bir adamın geçmişiyle hesaplaşmasını, kayıplarını bulma çabasını ve kaderin beklenmedik oyunlarını gözler önüne seriyor. Dizinin merkezinde Yılmaz Erdoğan'ın hayat verdiği Azem Yücedağ karakteri var. Eskiden başarılı bir akademisyen olan Azem, hayatın ona acımasızca sırt çevirmesiyle kendini zorlu bir mücadelenin içinde buluyor. Hapishanede geçen yılların ardından hayata yeniden tutunmaya çalışırken en büyük arzusu, uzun zamandır kayıp olan oğlunu bulmak. Bu uğurda karşılaştığı her insan, her olay onu ya geçmişiyle yüzleştiriyor ya da geleceğine yön veriyor. Azem'in bu yolculuğu boyunca kesiştiği karakterler de hikayeye derinlik katıyor. Hazar Ergüçlü'nün canlandırdığı Dilber, Azem'in hayatına giren ve ona farklı duygular yaşatan bir kadın olarak öne çıkıyor. Dansı, geçmişi ve kendi iç hesaplaşmalarıyla Dilber, Azem'in kaderinde önemli bir rol oynuyor. Kubilay Aka'nın hayat verdiği Cihan karakteri ise farklı bir neslin çatışmasını ve çıkmazlarını temsil ediyor. Dizide sadece bireysel yolculuklar değil, aynı zamanda büyük bir toplumsal hikaye anlatılıyor. Salıcaklar olarak bilinen güçlü bir aileyle Azem'in yolu sık sık kesişiyor. Bu aile, yalnızca Azem'in değil, çevresindeki birçok insanın kaderini etkileyen büyük sırlar barındırıyor. Geçmişten gelen hesaplaşmalar, bitmeyen düşmanlıklar ve çözülmeyi bekleyen sırlarla dolu bu dünyada her bölüm izleyiciyi şaşırtan yeni gelişmeler yaşanıyor. Son bölümlerde Azem'in oğluna olan yolculuğunda önemli ipuçları elde ettiği görülüyor. Her ne kadar karşısına engeller çıksa da kararlılığı onu gerçeğe her geçen gün biraz daha yaklaştırıyor. Öte yandan Ferda ile olan ilişkisi ve onun geçmişiyle ilgili sırlar da hikayeye yeni bir boyut kazandırıyor. Güçlü diyalogları, sürükleyici senaryosu ve derin karakter tahlilleriyle İnci Taneleri, yalnızca bir adamın kayıp oğlunu arama hikayesi değil, aynı zamanda kaderin birbirine bağladığı insanların dramını anlatıyor. Her bölüm, izleyiciyi yeni sürprizler ve duygusal anlarla baş başa bırakırken, Azem'in geçmişiyle yüzleşip yüzleşemeyeceği, oğluna kavuşup kavuşamayacağı ve kaderin ona ne gibi yeni oyunlar hazırladığı merak konusu olmaya devam ediyor.